Bir ayı geride bırakan İsrail-Hamas çatışması ile ilgili İsrail Savunma Bakanı'ndan çarpıcı bir açıklama geldi. Bakan Yoav Gallant, İsrail askerlerinin Gazze şehrinin kalbinde operasyon düzenlediğini söyledi. İsrail Savunma Bakanı Yoav Gallant, çatışmalarda Hamas'ın ellerindeki iki yüz kırktan fazla rehineyi serbest bırakmadan önce herhangi bir insani duraklamanın olmayacağını öne sürdü.
İsrail ordusu Gazze'deki Hamas kalelerine her yönden mükemmel bir koordinasyon içinde saldırdı ve Gazze şehri çevresindeki kuşatmayı sıkılaştırıyorlar. Zafere ulaşana dek ve rehineler evlerine dönene kadar buna devam edeceğiz.
Gallant açıklamasında tüm Gazze şehri sakinlerini güneydeki daha güvenli bölgelere gitmeye çağırıyorum. Böylece zarar görmezsiniz. Hamas'ı yok edeceğiz. Sivillere zarar vermek gibi bir niyetimiz yok dedi. Gallant, insani aralar için artan uluslararası taleplerle ilgili olaraksa rehineler geri dönmeden insani aralar olmayacaktır diye konuştu. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'dan da bir açıklama geldi. Netanyahu, eğer Hizbullah savaşa dahil olmayı seçerse bu büyük bir hata olur. Rehinelerimiz serbest kalmadan bir ateşkes olmayacak ve yakıt ikmali sağlanmayacak. Gazze şehri kuşatıldı. Operasyonlarımızı kentin içinde sürdürüyoruz dedi. Gallant'ın İsrail ordusunun Gazze kentinin merkezine girdiği yönündeki açıklamasına Amerika Birleşik Devletleri'nden de ilk yorum gecikmedi. Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Sözcüsü John Kirby, Gazze'nin İsrail güçlerince yeniden işgali yapılacak, bu doğru bir şey olmaz değerlendirmesinde bulundu. İsrail ve A B D'nin iki dost ülke olduğunu belirten Kirby, dostlar ancak her bir kelime üzerinde anlaşmamız gerekmiyor. Netanyahu ve Biden her konuda her zaman aynı noktada değil diye konuştu.